Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Mi Fit uygulamamızın, yani Mi Band 4 bilekliğimizin Bluetooth sorunları giderme hatasını anlatacağım. Bilekliğimiz zaman zaman Bluetooth bağlantısı kesiliyor ve uygulamayla iletişim kuramıyor ve sağlıklı çalışmadığı durumlar oluşuyor. Bu sorunları gidermek için birkaç ayar var. Bunları yaptığımız takdirde hiç sıkıntı yaşamıyoruz kullanımda. Önce Mi Fit uygulamamızı açıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Mi Fit uygulamamızı açtık. Evet, ana sayfa geldi. Burada Mi akıllı bileklik tıklıyoruz akıllı bilekliğimize. Daha sonra buradan daha fazla diyoruz. Evet. Ayarlardan arka planda çalıştır sekmesi var. Arka planda çalıştır sekmesine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi Bluetooth'umuzun arka planda iyi çalışması için iki tane ayar yapmamız gerekiyor. Birincisi otomatik başlatma. Otomatik başlatmayı seçiyoruz. Bakın ayarlara git diyor. Seçtik. Mi Fit uygulamamız otomatik başlatma kapalı geliyor. Biz bu otomatik başlatmayı aktif ettiğimizde cihazımız Mi Fit uygulaması ile arasındaki bağı kopsa bile devamlı olarak otomatik kendi başlatıyor. Evet, birinci ayarımızı gördüğünüz gibi yaptık. Otomatik başlatmaya geldik. Otomatik başlatma açık. Evet, diğer bir ayarsa ayarlara git. Pil yöneticisi. Batarya durumuna bağlı olarak uygulama kendi kendine bazen kapatabiliyor. Bu kapanma sorununu engellemek için pil yöneticisi ayarlarından bakın ayarlara git diyoruz. Kısıtlama. Normalde burada pil tasarrufu modunda geliyor. Biz arka plandaki uygulamaları kısıtla gibi sekmeleri kapatıyoruz. Burada kısıtlama yok. Kısıtlama yok sekmesine aldığımızda artık cihazımız bataryanın bitmesiyle alakalı tasarruf modu olsun hiçbir modda kısıtlamaya gitmiyor. Evet, bunu da yaptığımız takdirde telefonumuzla Mi Band 4 iyi bir şekilde eşleşmiş oluyor. Hem otomatik başlıyor hem tasarruf modunda girdiği zaman kopmalar yaşanmıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.